8 Mart tarih sorularının yanıtlarıyla beraberiz. Sosyal bilimler bir kısmının 25. sorusunda bize kuruluş dönemiyle alakalı bir soru sormuş. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sonuçları arasında gösterilemez demiş ve Rumeli ve Balkanların bir Türk yurdu olmasından bahsetmiş. Biliyorsunuz bizim 2. Kosova Savaşı sonucunda artık Balkan topraklarını Türk yurdu diye biliyorduk. Peki Haçlılar ittifak kuruyorlar mı artık? Evet, çünkü Avrupa'ya çok yaklaştık ve Haçlılar Avrupa'ya olası bir saldırı için artık ittifak kuruyorlar. Gelir ve gider arttı mı? Evet, vergi geliri arttı. Aynı zamanda devletin götürmesi gereken hizmet arttığı için gider de arttı. Veraset anlayışının değiştirilmesi. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde veraset anlayışında değişiklikten bahsetmeyeceğiz. Hele ki kuruluş döneminde. Evet, yönetim anlamında bazı değişikliklere gittik mi? Evet gittik ama saltanat baki kaldı. O yüzden yanıtımız C olacaktı. Gösterilemeyecek olan C şıkkıdır. Türkiye Selçukluları döneminde çiftçilere işleyebileceği kadar toprak verilmesi ve toprakların ekilip biçildikleri sürece babadan oğula geçmesinin amacı neydi? Şimdi gençler, Türkiye Selçuklu Devleti ile ilgili neyi biliyoruz? Biz Anadolu'yu kullanılabilir hale getirmeye çalışmıştır. Özellikle ticaret yönünde önemli adımlar atmıştır. Biz burada toprakların denetiminin sürekli olmasını sağlamaya yönelik bir çalışma görüyoruz. Toprakların devletin denetimi dışında el değiştirmesini önleyip takibini yapmak ve ticareti, tarımı geliştirmek hedeflenmiştir diyeceğiz. Peki, İslamiyet öncesi Türklerde görülen aşağıdaki durumlardan hangisi hayatın ölümden sonra da devam ettiğine, yani bir ahiret inancı olduğuna kanıt olarak gösterilebilir demiş. Arkadaşlar cenaze törenleri, yas tutulması, bunlar bizde kesinlikle ahiret inancı vardır demek değildir. Ama bakınız, ölen kişinin atıyla beraber gömülmesi. Eğer ölen kişi mezarına eşyalarıyla gömülmüşse biz o zaman deriz ki demek ki ahiret inancı var. Yanındaki gömülen eşyaları da diğer tarafa götürmek amacıyla yanına koymuşlar yorumunu yapıyoruz. Ama bunun dışındakiler ahiret inancının kesin kanıtı değildir arkadaşlar. 28. soru ilk ünitemizle alakalı bir soru. Maden devri sırasıyla bakır, tunç ve demir devri olarak sıralanmış, yaşanmıştır. Bunun üzerine çok soru sormuştum size hatırlarsanız. Devirlerin bu sıraya göre yaşanmasında etkili olan sebepler nelerdi diyor. Daha dayanıklı araçların yapıldığını görüyoruz değil mi? Evet, işlemesi en kolay olan bakır, en zor olansa demirdir. Doğru.
İnsanların bilgi düzeyi arttı mı? Pek tabii ki bu ürünlerin eritilerek kullanılması, daha zor ürünlerin de artık kullanılmaya başlaması bilgi düzeyinin arttığını gösterir. Fakat iklim koşulları ile ilgili herhangi bir yorum yapmamız mümkün değildir. Aynı zamanda şu dipnotu da verelim. Giderek daha dayanıklı araçlar yapılmıştır. Bir de yüzeye yakınlık bu durumu sağlamıştır arkadaşlar. Toprakta yüzeye yakınlık. Yüzeye en yakın olan bakır, en son en dipte bulabileceğimiz demir olduğu için de bu sıralama söz konusu olmuştur. 29. sorumuzda 18. yüzyılda Avrupa'da modernleşme ile birlikte tüketim ekonomisinin de önem kazandığını görüyoruz. Bunlardan hangisi tüketim ekonomisine bağlı olarak iş alanlardan hangileri ortaya çıkmamıştır diyor. Halkla ilişkiler, esnaflık, zanaatkarlık. Şimdi bu dönemde bana vurgulamaya çalıştığı şey ne? En başta evet ticaretin geliştiğini görüyoruz. Fakat bize özellikle neyi hatırlatmak istedi? Sanayi devriminin ayak seslerini duyuyoruz. Dolayısıyla burada hizmet sektörü gelişmeye başlayacak. Sektörlerde bir üçüncü sektör dediğimiz sektörün de doğmaya başladığını göreceğiz. Özellikle üçüncü sektörün önem kazanmasının sebebi ne? Tabii ki halkın ve bireyin artık hümanist fikirlerle öneminin sık sık gündeme gelmesidir. Fransız İhtilali bunda büyük bir etkiye sahiptir hatırlarsanız. Yanıtımız o yüzden bizim 2 ve 3 olacak. Bunlar önceden de vardı ama halkla ilişkiler. 18. yüzyıldan sonra Avrupa'daki o aydınlanma, sanayi devrimi, Fransız İhtilali gibi süreçlerden sonra ortaya çıkmıştır. 30. sorumuz coğrafi keşiflerle ilgili. Atlas Okyanusu kıyısındaki ticaret limanlarının önem kazandığını söylüyor. Ki önceden sadece Akdeniz'deki ekonomik ve siyasi dengelerin değiştiğini görüyoruz. Çünkü Akdeniz'de ticaret yapıyorduk biz. Avrupa'dan Amerika'ya kıtasına göçler yaşanıyor. İspanya ve Portekiz'in ilgi alanı Amerika ve Ümitburnu yolu ile Hindistan oluyor. O halde hangisine ulaşılamaz diyor. Arkadaşlar şu soruya özellikle bakmanızı istiyorum. Ülkelerin ham madde ve pazar gereksinimi azalmıştır. Biz coğrafi keşiflerin yapılmasının sebebini ne olarak söylüyoruz? Avrupa'nın ticaret yollarına sahip olmaması sebebiyle yeni ticaret yolları aramasıdır. Keza biz coğrafi keşiflerle beraber neyin arttığını görüyoruz? Sömürgeciliğin arttığını görüyoruz. Sömürgecilik ise ham madde ve pazar gereksiniminin de biliyorsunuz alt maddeleri olarak karşımıza çıkacak.
Ve öğrencilerin en gıcık olduğu sorulardan bir tanesi ilmiye, ilimden aklımıza gelecekti. Hangi grupta yer alır ilmiye sınıfı üyeleri diye sormuş bize. Tabii ki kazasker, yani adaletten ve eğitimden sorumlu kişi ve Şeyhülislam dinden sorumlu kişi ilmiye sınıfında yer almalı. Diğerlerine bakalım. Nişancı ve defterdarı biz kalemiye sınıfına almalıyız. Değil mi? Evrak işinin olduğu her şeyde aklımıza kalemiye gelecekti. Sadrazam ve Kaptanı Derya'nın hem yönetimde hem de askeri anlamda görevli olduğunu düşünürsek buraya da bir seyfiye yakışır. Beylerbeyi ve Subaşı yine yönetim ve idare söz konusu. Subaşı biliyorsunuz taşrada güvenlikten sorumluydu. O zaman bu da seyfiye olacak. Yeniçeri Ağası ve Sancakbeyi yine Seyfiye sınıfının üyelerindendir. Fatih Sultan Mehmet'in ölümünden sonra oğulları 2. Beyazıt ile Cem Sultan arasında bir süreç başlamıştı. Biliyorsunuz 2. Beyazıt dönemi yükselme için de bir duraklama yaşatmıştı bize. Bu durumun hangilerine ortam hazırladığı söylenebilir demiş. Merkezi otoriteyi sağlamanın zorlaştığını, evet. Ülke içinde verasette, sarayda yaşanan her olumsuzluk otoriteyi etkilemiştir arkadaşlar. Bir iç sorun muydu bu? Evet, taht kavgası vardı. Peki Rodos şövalyeleri olaya dahil oldu, sonra Papa'ya mı sığındı demek ki bir dış sorun haline de gelmiş. Peki Anadolu'da siyasi birliğin bozulması ile ilgili bir yorum yapmam mümkün mü? Hayır değil. O yüzden bizim cevabımız C şıkkı olacaktı. Birinci Dünya Savaşı ile ilgili bir soru. İtilaf devletlerinin girişimlerinden hangileri bağımsız, özgür devlet anlayışına ters düşer diyor. Biliyorsunuz biz savaşı kaybettikten sonra bizim ile önce Mondros'u imzaladılar. Arkasından Sevr Anlaşması'nı, ki Sevr Anlaşması ölü doğan bir anlaşmaydı zaten. Bu anlaşmalarla artık ülkemizi işgale başlamışlardı. Ulaşım ve haberleşmenin itilaf güçlerinin eline geçmesi tabii ki bağımsız devlet anlayışımıza ters bir durumdur. Bağımsız, özgür bir devlette bu tip istihbaratı sağlayacak her türlü ürün bizim elimizde olmalı. Sonra orduyu terhis ediyoruz. Bağımsızlığımızı koruyacak olan orduyu terhis ettik, dağıttık. Olmaz. Karadeniz kıyılarının önemli noktalarının kontrol altına alınması da yine bizim topraklarımız üzerinde bir hakimiyet sarstığı için yanıtımız E olacaktı. Ve gelelim 34. soruda Mustafa Kemal'in son Mebuslar Meclisi'nin dağıtılması üzerine, ki son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nin dağıtılmasının sebebi Misak-ı milli kararlarının son Osmanlı Meclisi tarafından kabul edilmesiydi arkadaşlar. Çünkü o ilkeler tamamen Mondros'un tersi şeyler söylüyordu. Burada Mebuslar Meclisi dağıtılınca Ankara'da olağanüstü yetkilere sahip bir meclis açıldı. Bazen diyoruz ya olumsuz durumlar olumlu sonuçlar doğurabiliyor. Burada bunu görüyoruz. İstanbul'un işgal edilmesi olumsuz bir durumdur. Meclisin dağıtılması olumsuz bir durumdur. Ama kurtuluş mücadelesini daha örgütlü hale getirmiştir. Artık kurtuluş mücadelesinde tek bir noktada Ankara'da toplandık. Mustafa Kemal burada ne diyor İtilaf güçlerine? Ben diyor milli mücadeleye ara vermeyeceğim. Sen sarayı, meclisi dağıtabilirsin ama biz mücadelemize devam edeceğiz diyor. Yanıt o yüzden B şıkkı olacaktı. Devamında görüşürüz gençler.